Ne?
Ha, oyuncaklarını arkadaşlarına paylaşırsan seninle oyun oynayabilirler. Zaten oyun bitince de geri alacaksın.
Hı?
Oyun bitince geri alacaksın. O yüzden arkadaşlarına paylaşman gerekiyor, değil mi?
Hı?
Birlikte oynayacaksınız. Sonra oyuncaklarını tekrar getireceksin. Olur mu? Kabul ediyor musun?
Neden?
Arkadaşlarınla oyuncaklarını paylaşmayı.
Kabul ediyorum.
Hı.
Sonra da yeniden mi verecekler?
Evet, onlar da sana, onların oyuncaklarıyla da sen oynayabilirsin. Senin oyuncaklarına da onlar oynayabilir.
Neden? Anne,
Çünkü arkadaşlık paylaşmak gerektirir.
anne, kendi oyuncağımla bayram oynayabilirim.
Evet, benim oyuncaklarımla oynayabilirsin.
Hı?
Evet.
Senin oyuncakların var mı?
<laughs> Hayır, yok.
Neden?
Senin oyuncaklarını kullanıyorum ben de.
Hı?
Ben de senin oyuncaklarını seninle paylaşıyorum. Ben büyüdüğüm için oyuncaklarım yok benim.
Neden?
Ama sen çocuk olduğun için senin oyuncaklarını paylaşabilir miyiz?
Olur.
Peki kaç tane arkadaşın var senin? İsimlerini bana sayabilir misin?
Alacak, Nurses,
1, 2,
Yüzler, Atar,
3, 4.
Başka
Başka kim var?
bilmiyorum.
Zeynep.
Cemre,
Başka? Arya.
Arda,
Başka?
Ne?
Defne.
Defne, bak,
Öykü.
Defne'nin örtü,
Zehra.
Yesra,
Peki başka kim vardı? Yağız.
Yağız, YouTube,
Yusuf. Bunlar nerede yaşıyorlar?
burada.
Bizim apartmanda mı?
Evet.
Biz bileşik bir apartmanda mı yaşıyoruz?
Evet. Neden bu milleti sev?
Çünkü öyle. Apartmanlar bileşik evlerden oluşuyor.
Ha?
Apartmanlar bileşik evlerden oluşuyor.
Neden?
Peki komşularımızdan en çok kimi seviyorsun?
Seni.
Ben senin komşun değilim. Annenim ben senin. Komşularımız senin arkadaşların anneleri ve kendileri.
Sen?
Onlardan hangisini seviyorsun?
Seni çok seviyorum.
Beni sevdiğini biliyorum, ben senin annenim. Anneler sevilir zaten. Ben diyorum ki komşularımızdan kimi seviyorsun diyorum.
Anne bunun bir de burası bu mavi şeyi nerede?
Hiç bilemiyorum nerede olduğunu. Oyuncaklarını çok karıştırıyorsun. O yüzden nerede olduğunu bulmakta zorlanırım ben.
Ha?
Oyuncaklarını çok karıştırıyorsun oğlum. O yüzden nerede olduğunu hiç bilemiyorum.
Karıştırmıyorum.
Böyle her yeri dağıtıyorsun. Sonra onları bulmakta zorlanıyoruz. Bazen üzerine basıp kırıyoruz. O yüzden ne yapmamız lazım?
Ne yapmamız?
Oyuncakları oynadıktan sonra yerlerine bırakmamız gerekiyor. Değil mi?
No, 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 no.
Peki o ne ya? Barış, elindeki ne şu anda?
No, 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 no.
Ne aleti o? Bir şeye benziyor ama. Ne, çubuk mu o? Ne o?
No, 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 no.
Bence çubuk o.
No, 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 no.
Dondurma mı yoksa o?
No, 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 no.
Bilemiyor galiba Barış ne olduğunu.
Heh.
Ne o?
Tornavida.
Ne yapılır onunla?
Bu da bu
O ne?
vida.
Peki vidayı ne yapmamız gerekiyor? Ne yaparız vidayı?
Böyle. Tornavida da böyle yapmamız gerekiyor vida.
Sonrası şu anda sen ne işlem yapıyorsun?
Hı?
Bir şey kırıyor musun? Yapıyor musun?
Yapıyorum.
Tamir mi diyor acaba ya?
Neden kırıldı tamir edeyim.
Benim bir kere dolabım kırılmıştı. Yapmıştın sen. Teşekkür ederim.
Ha?
Bir kere dolabım kırılmıştı, yapmıştın.
Nasıl?
Tamir etmiştin.
Dolabı mı?
Hı hı.
Kimin dolabını?
Melek ablanı tamir ettiniz ya bir kez.
Kim?
Hatırladın mı?
Hı?
Mutfak dolabını.
Onu mu tamir etmiş?
Evet, bir kere de senin yatağın kırılmıştı. Onu da baban tamir etmişti, değil mi?
Evet. Ben bir tane daha. Anne ben görünce yine tamir edeceğim.
Gel gitme, gel konuşuyoruz.